Vallahi bekliyoruz işte. Alımda sıra gelecek, teslim edeceğiz.
Haşhaş kapsüllerinin kilosunu ne kadardan veriyorsunuz ofise?
Şu anda bilgim yok.
Peki e, haşhaş kapsüllerinin nerede e, ne olarak kullanıldığını biliyor musunuz?
Yok, onda bilgim. Sadece ilaç sanayi diye olarak biliyoruz. İlaca gidiyor diyor.
Çalışmalarımızda bir sıkıntı yok. iki bin yirminin haşhaş şey, kapsüllerini getirip ofise teslim edeceğiz.
Peki başka çalışma ne kadara veriyorsunuz kilosu haşhaş kapsülünün tahmin olarak?
Tahminen beş bin küsür falan dediler de. Ama ne olur bilmiyorum.
Peki verim var mı haşhaş kapsüllerinde bu sene?
Bu sene biraz dondan dolayı biraz etki var da yine de haşhaşlar güzel yani.
Şimdi öncelikle e, ürünlerimizi getirdik. Bu yer ürettiğimiz ürünlerimizi getirdik buraya. E, ofise getirdik. E, tam olarak fiyatını bilmiyoruz ama şimdi herhalde bilgi verirler. Bu sene e, yağışlar iklim değişikliğinden dolayı biraz don falan vurdu haşhaşlara. Ondan dolayı biraz verim düşüklüğü oldu ama yine de Allah bereket versin.
Peki e,